Deniz Feneri Derneği'nden Suriye'ye yardım eli uzandı. Derneğin Ege Bölge Temsilciliği Suriye'de evlerinden olmuş yardıma muhtaç kişiler için gıda ve giyim yardımı gönderdi. Yardım tırları İzmir'den yola çıktı.
İnsani yardım malzemeleri yardım tırlarına büyük bir özenle yüklendi. Son hazırlıklar tamamlandı. Deniz Feneri Derneği Suriyelilere yaptığı yardımlara bir yenisini daha ekledi. İç savaş mağdurları için toplanan 160 bin liralık yardım başta hasta ve çocuk bezi olmak üzere gıdadan giyime birçok ihtiyaç malzemesini kapsıyor.
Daha çok çadırlarda, derme çatma yerlerde yaşayan Suriyeliler, yani evlerinden olmuş olan Suriyelilere gönderecek. Temel hedef budur.
Yardım tırları İzmir'den uğurlandı.